Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir kahraman adası videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün hedeflerimiz büyük. Çünkü gideceğim ve Iron Man yapacağım arkadaşlar. Iron Man yapmak hatırlıyorsanız dediklerime göre çok zordu. Ama biraz daha araştırdığıma göre biraz kolaymış. Biraz kolaymış ve hatırlıyorsanız bir saat önceki bölümde, yani Emirhan'ın en son attığı bölümde maalesef ve maalesef özel güçlerimizi uzayda kaybetmiştik Mars'ta. O yüzden şimdi bu Iron Man'i yapacağız. Size hangi Iron Man yapmak istediğimi göstereyim hemen şöyle. Burada görüyorsunuz Nano Housing Unit diye bir şey var arkadaşlar. Yani Mark 50. Şöyle bunu yapacağım ama bunu yapmak için de yani <laughs> ilk önce gideceğim 4'ü yapacağım. O 3'ü yapacağım. 2'yi yapacağım. 1'i yapacağım. Sonra ark reaktörü yapacağım. Ondan sonra bak ilk önce ark reaktör korunu yapacağım. Sonra reaktör 1 yapacağım. Model 1'i, model 2, model 3, model 4, sonra da Mark 50'ninkini yapacağım. Yani çok zor vallahi billahi. Netherite istiyor arkadaşlar. Ama bir türlü başaracağız sizlerle birlikte. İnşallah başarırız yani. Pek bir şey demek istemiyorum. Şimdi arkadaşlar bunun dışında şöyle bir şey yazmak istiyorum. Arep Tools yazınca burada çıkan enerji şeylerimiz var. Şimdi burada görmüş olduğunuz üzere aşırı zor gene. Yani görüşü de anlamışsınızdır. Bunların da hani aşırı zor yapımlı bir tane şey var. Şimdi bunlar kolay. Elmastır, kuarstır, redstone bloğudur. Bu da kolay. Tamam bakın. Bunu kolay bir şekilde yaparız. Bunu hemen bir kaydedelim değil mi? Kaydetmiyor. Kaydedemedik. Neyse kafamıza kaydedelim biz onu. Ve gideceğiz. Şuradan kömür jeneratörü yapacağız. Bu da kolay. Bunu da kaydedelim aklımıza. İlk önce bunları yaptıktan sonra otomatik onlar zaten baya baya enerji üretmeye başlayacak. Ondan sonrasında da Mark 50'nin enerji ihtiyacını karşılayacağız arkadaşlar. 500.000 enerji istiyor. Ve bu enerji yaptıktan sonra bir ay falan idare eder bence ya. Bunu niye yapıyorsan diye sorarsanız da arkadaşlar, bu özel gücüm uzaya çıktığım zaman inanılmaz bir şekilde korunacak. Niye? Çünkü Iron Man yani arkadaşlar, Iron Man ölür mü? Iron Man'in enerjisi biter sadece. Değil mi arkadaşlar? Burada da görmüş olduğunuz üzere kocaman bir tane uzay mekiğimiz var. Bunu da geliştirsem mi diye bir düşünüyorum da şu anlık gerek yok arkadaşlar. Değiştirmesek de olur. Şimdi hemen şöyle bir özel base'imizi açalım ve base'imizdeki eşyalarla birlikte yavaştan yapmaya başlayalım. Dur lan. Oo, şuraya bakın arkadaşlar. Bakırlar gitgide paslanmaya başlamış. Oksitlenmeye başlamış ama yapacak bir şey yok artık. Şimdi özel yerimize, base'imize bir girelim. Eşyalarımıza bir göz atalım. Aha, şimdi buradaki eşyalardan iki tane elmas lazım değil mi? Şöyle üstte alta lazımdı. Kuarsımız var. Bu kuars da vardı sanki. Bir bakalım. Aa, kuars yok sanırım ya. Yok arkadaşlar, hayır hayır hayır, bir saniye. Hemen bir onun yapılışına tekrar bakayım. Arkadaşlar tamamdır. Tüm makinelerin ihtiyacını şu an karşılayacak şekilde hazırladım. Şimdi tamam. Yapabiliyoruz ya, yapabiliyoruz. Güzel güzel. Hemen gidelim şöyle bir zırh yapım odamızda yapalım hemen 2 saniyesinde. Oo, bir dakika. Tamam.
Bir an korktum ya. Hop, ilkini yaptık. Sonrasında da ikincisini de yapıyoruz ve yaptık. Mükemmel arkadaşlar. Bunlar da arttı artık. Şöyle bir alalım, kenara koyalım. Şimdi iki tane de redstone ışığı istiyormuş. Tamamdır. Şöyle bir redstone, nerede redstone'umuz? Hemen iki tane redstone'umuzu aldık arkadaşlar. Güzel. Hoppala, yaptık. Mükemmel arkadaşlar. Şimdi gidelim, ilk ihtiyacımızı yaptık mıydı? Bitti. Bunu buraya koymak istiyorum. Buraya şimdi kömür koyduğumuz anda bunu enerjiye çevirecek. Şöyle 500 bin, tam 500 bin, çok iyi lan. 500 bin enerji birikip buradaki özel yeri gene yapacağımız arkadaşlar. Hemen şöyle yazalım. Dimensional Shell denilen yere geçiş yapacak şimdi. Bize lazım olan şey nedir kuartsı? Redstone bloğu, öyle şeyler lazım şimdi arkadaşlar bize. Hemen onları da bir getirelim bakalım başka ne lazımmış. Nether kuartsı. Bir de redstone bloğu falan lazım işte. Bunları hemen bir toplayalım arkadaşlar. Yok muydu ya bende? Heh, tamamdır. Oradakileri de almak istemiyordum ama yapacak bir şey yok artık. Hadi bakalım. Şimdi 4 tane redstone bloğu diyor. Okey, güzel güzel yaptık arkadaşlar. Şimdi şöyle gideyim ben de eve de oradan bir kuartslarımı alayım da şöyle bir bakayım, kuarts yok mu ya burada? Yok yok arkadaşlar. Kuartsa da bir gözüme çarptı. Çok sinir oldum. Koy şuraya. Evet, tamamdır arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkın bir geleyim. Arkadaşlar tamamdır. Şimdi gittim aldım ve bunu da kolay bir şekilde yapıyoruz. Hoppala, tamamdır arkadaşlar. Şimdi oha, çok garip gözüküyor lan. Bu ne lan? Neyse neyse. Şimdi buraya kömürlerimizi bir yığıyoruz arkadaşlar. Yığdıktan sonra evet, burada birikmeye başlıyor. Buraya geçiyor mu? Geçmiyor. Niye geçmiyor? Niye geçmiyor? Bir dakika ya, geçmesi lazım. Hey, tamam, geçiyor arkadaşlar, hallettim. Güzel. Hepsini buraya geçiriyorum şu anda. Bunlar yavaş bir şekilde dolacaktır. Zaten bir tanesini arkadaşlar 16.000 güç üretti. Vallahi billahi. Hani, mükemmel ya. Normalde blaze çubuklarından yapacaktım ama blaze çubuklarından yapsaydım şu an var ya, çok çok uzun sürecekti arkadaşlar. Şuna bak. Gidecektim Blazing Infuser diye bir şey yapacaktım. Bunu yapması da çok zor. Şuna bak. Sonra gidecektim Blazing Generator yapacaktım. Infuser elmas falan istiyor arkadaşlar. İnanılmaz zor. O yüzden bunları yaptığımız yol ve oha, enerji burada birikiyor. Korkmaya başladım ben bundan ha. Arkadaşlar neyse neyse, fazla korkmaya gerek yok bence. Şimdi o zaman yavaştan şöyle bir demir adamın ark reaktörüne geçebiliriz. Ve aktör yazıyoruz ve evet, zor yere geldik. Maalesef ve maalesef zor yere geldik arkadaşlar. Şimdi burada bir yerde benim eşyam olması lazımdı ya. Eve mi bıraktım ben onları? Hay Allah kahretsin, bitti kesin ya. Bir dakika arkadaşlar, benim baya bir tane kasmam lazım. Ama ondan önce bunu bir yapalım. Bize vardı. Bakalım. Aha, varmış harbiden de. Hop, elmasımızı da alalım. Ay <laughs> elmas dedim ya. Şimdi Redstone Flux Kristal diye bir şey de lazımmış. O ne ya? Redstone Flux Kristal ne ya? Tamam, burada var bizim Redstone Flux Kristalimiz. Çok garip ismi var ya. O ne ya? Tamamdır. Şimdi bir baktığımda demir. Şuradan bir iki tane bundan yapmamız lazım. Aynen öyle. Hop yaptık. Sonrasında da arkadaşlar bir bakalım, titanyum lazımmış. Bir de iki tane de bundan yapacağız ve ardından titanyumları kastıktan sonra bu da bitti demektir. Bir bakalım. Güzel güzel arkadaşlar. Var ya, bir şey değil mi? Kolay yapılıyor aslında. Ama daha ilk aşamadayız. Ve karşımızda 4 tane daha aşama var bu aşamayı saymazsak. O yüzden fazla yani umuda kapılmaya gerek yok. Maalesef maalesef ağlayacağım. Neyse arkadaşlar, ben gideyim titanyum kasayım biraz, sonra da geleyim. Bu arada like atın lütfen, like atın. Teşekkürler. Tamamdır arkadaşlar, yeteceğini düşündüğüm kadar gittim, titanyumumu kastım ve şuradan ark reaktörünün ilkini yapabiliriz. Bir bakalım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Aa, doluyor. Vallahi billahi doluyor. Çok heyecanlıyım. Tamamdır. Şimdi bunu giydik miydi? Bence çok güzel olacaktır. Bu arada Allah, attım yanlışlıkla. Pardon pardon pardon. Bunu giyinmiyor mu ya? Bir dakika ya. Hey, pardon, giyinmiyormuş bu, özür dilerim arkadaşlar ya. Şimdi iki tane ark reaktörüm lazım. Hayır hayır, iki tane ark reaktör lazımmış. Bir dakika. İki tane hemen şuradan bir yapalım o zaman. Yapacak bir şey yok ya vallahi. Biraz işimiz uzadı ama hemen yaptık be. Süper süper, yemin ederim. Şimdi iki tane altın circuit istiyormuş. Circuit'in Türkçesini bilmiyorum arkadaşlar, özür dilerim. Şuradan bir gelelim. Tamam. Hoppala, tamamdır. Ark reaktör model 1'i yaptık be. Vallahi billahi yaptık. Ark reaktörün ilkini yaptık. Allah Allah. Çok iyi. Şimdi bunu doldurduk muydu? Şöyle hemen bir takalım. Nerede? Aa, vallahi billahi çok iyi. Vallahi billahi çok iyi. Şimdi o zaman bunu yavaş yavaş geliştireceğiz ve en üst yerine ulaştıracağız. Bir bakalım şöyle. Oh, wow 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 wow. Biraz zorlayacak bu. Vallahi billahi biraz zorlayacak. Elmaslar, zümrütler istiyor. Allah kahretsin. Arkadaşlar ben madene iniyorum. Bir bakayım tekrar bir mesleğine. Çok kötü. Hadi bakın bu demirler neyse de. Bu elmas circuitler. Bir dakika, benim evde elmas var sanki. Harbiden bir dakika gitmem lazım evime. Hızlıca aç kapıyı. Aç kapıyı gardiyan. İnşallah vardır arkadaşlar. Dua edin inşallah vardır ya. Koş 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 koş. Ya hızlı da gidemiyorum vallahi. Çok kötü bir durum hızlı gidememek. Ahmet'in halini şimdi anladım arkadaşlar. Kahraman değilken o da sıkıntıydı. Ama bir şey diyeyim mi? Sadece Ahmet'in gücü kaldı. Harbiden Hulk çok güçlüymüş. Benim kullandığım karakter o kadar güçlü değilmiş bu arada. Çok heyecanlı olduğum için şurayı bir kazacağım. Vallahi hiç umurumda değil. Normalde buranın içinden geçerdim normalde. Hadi hadi. Bir tane var. Neyse arkadaşlar, ben gideyim kasayım biraz. Arkadaşlar tamamdır. Lazım olduğunu düşündüğüm her şeyden kastım. Şöyle bir titanyum lazım. Titanyumdan kastım. Vibranium lazım. Vibraniumdan kastım ve vibranium için de elmas gerektiriyor. Hay Allah'ım yarabbim. Neyse yapacak bir şey yok artık. Elmas gideriz kasarız gene yetmezse. Şimdi şuradan 4 tane yapacağız arkadaşlar. Hop 3 oldu, 4 oldu. Tamamdır. Hop şuradan bunları da koyduk muydu? Mükemmel. Değil değil arkadaşlar. Çünkü altının bitti gene. Vallahi ben bıktım ya. Yok yok tamam. Burada varmış biraz altın neyse ki. Güzel güzel arkadaşlar. Şimdi hemen Mark ikisini de yapalım. Model ikisini de yapalım bunun. Hop yaptık mıydı? Güzel. Çok iyi. Çok çok iyi. Ve şuradan gidiyoruz, model 2 yaptık. Evet yaptık. Şimdi model 3'e bakalım. Hemen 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 hemen. Tamam, elmasımız var. Şöyle bir titanyum circuit'ten yapalım. Bir titanyum circuit. Altınımız yokmuş. Çok korktum. Vallahi çok korktum bir an. Tamamdır. Şöyle iki tane titanyum circuit'ten yaptık. Sonra iki tane vibranium circuit'ten yapacağız. Hop tamamdır. Vallahi bu daha bu bir şey diyeyim, kolay oldu. Elmasım bitti. Bir tane elmas eksik. Hay Allah'ım. Delireceğim. Şuraya bir bakayım, burada vardır. Yok vallahi billahi yok arkadaşlar. Delireceğim. Arkadaşlar hayatımı bir süre madene geçirdikten sonra tekrar geri dönebiliyorum. <laughs> Neyse şimdi şuradan bir gelelim. Mark 3'ü yapabiliyoruz. Yaptık yap. Korktum yani ya, Allah'ım yarabbim çok korkutuyor beni.
Arkadaşlar. <laughs> Nether yıldızı istiyor. Nether yıldızı. Wither keseceğim. Ben nasıl Wither keseceğim? Bir daha ben delireceğim. Yemin ederim delireceğim, bir saniye. Mark 50 yazsak bu ne istiyor? Bu en azından bir şeyler istiyor, kolay. En azından bunu bir önceden yapayım da arkadaşlar. O Mark 4'ü de yaptıktan sonra hızlı bir şekilde bunu da yaparız. Vibraniumumuz var zaten. Şöyle bir vibranium'u da koyalım. Vallahi çok çok üzüldüm şu an ya. O ne ya, nedir yıldızı istiyor yemin ederim. Of, nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Şimdi bir düşüneceğim de. Vallahi çok sıkıntı şu anda. Harbiden çok sıkıntı. Aa, bir düşünüyorum da mecburen kesmemiz lazım olabilir. Hem de iki tane. Ama bir dakika ya. Benim bu kılıcım veya baltam ikisinden birisinde kafa koparma özelliği var mıydı? Öyle bir şey hatırlıyorum da bilmiyorum, şu an kafadan atıyor da olabilirim. Ama bilmiyorum ya. Bir gideyim kasayım biraz. Şuradan da az redstone'umuz kalmış. Allah kahretsin. Neyse tamamdır. Bunları da yaptıktan sonra yani yapacak bir şey yok. Hemen şöyle bir nereye koyalım? Bunu buraya bir koyalım arkadaşlar. Vallahi şu an çok moralim bozuldu ya. Moralim düzelmesi istiyorsanız bir aşağıdan yorum falan yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Neyse şöyle bir gidelim o zaman. Nether'da biraz gezeceğiz. Öldüreceğiz Wither'ları. Bunu acaba bir ganimet falan bassam mı? Aa bilmiyorum ya. Neyse arkadaşlar gidelim bir. Yavaş yavaş kasmaya çalışacağız. Yapacak bir şey yok. Çıktı. İyi ki çıktı arkadaşlar. Hemen şöyle bir alıyorum. Hop ve evet, Spooky Skeleton arkadaşlar. Sağ üstte gördüğünüz üzere aldık başarımı. Vallahi billahi aldık. Evet artık bir Wither iskeletiyiz. Neyse şöyle bir çıkartalım şunu. Kasılmaya devam edelim. Başka yok mu lan? Gelin lan karşıma. Yok musunuz lan? Kaybolduğunuz zaman hepinizi öldürdüm de. Aha şurada bir tane daha var. Gel lan buraya. Allah. Allah bu ne lan? Bu daha garip bir şey. Bir dakika. Gel lan sen kimsin lan? He kimsin lan? Geberdi. Şimdi biraz bir süre daha kasacağız. Bir süre dediğimde arkadaşlar 5 tane daha lazım bize. 5 tane. 5 5 yok 15. Arkadaşlar ben mal mıyım? Yorumlara yazar mısınız? <clears throat> Evet arkadaşlar 6 tanesini toplayabildim. Değdi mi? Değmedi. Dermişim şimdi. Bayağı uzağa gitmem lazım. Hatta madenin derinliklerine ineceğim. Ardından maden derinliklerinde hemen bu videoları öldüreceğim de lan. Aa çok korktum. Aa 5 tane kafama takmışım bir tanesini. Çok korktum bir an, yemin ederim toplayamadım diye. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bir tane güzel bir geniş olmayan bir maden bulacağım ve o madende bunun işini bitireceğim. Evet şimdi hemen bir güzel bir maden bulalım arkadaşlar. Aha burası iyidir. Tamam meşalemiz falan da var. Hemen cicik öldürüyoruz. Evet arkadaşlar bir madene indim. Bayağı bir koştum koştum, bir madene çıktım arkadaşlar. Şimdi burada aslında End'de de kırık öldürebiliriz lan. Harbiden End'e boşuna gitmedik biz. End'e gideyim arkadaşlar, bug yaparak öldüreyim. Ne gerek var böyle kendimi riske atmaya. Şundan sonra eşyalarım falan gidecek, korkuyorum ya. Neyse hadi gidelim arkadaşlar End'e. Evet arkadaşlar sonunda End'e ulaşmış bulunmaktayım. Şimdi hemen şöyle bir kırık taşlarımızı alalım arkadaşlar ve teker teker koyarak karşıya geçelim. Ardından bu Wither'ların içinden geçelim. Nasıl ama kafiyem nasıl oldu? <laughs> Tamamdır. Şimdi hemen şuradan bloklarımızı koyalım ve üste doğru bir çıkalım arkadaşlar. Ardından şöyle bir Endermenlere de bakmadan bir gidelim de şu hemen ortadaki portalın altına bir yer açacağım ve orada bu Wither'ı rahatlıkla öldürmemi sağlayacak bir yer olacak burası. Hop şöyle bir kır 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 kır. Vallahi mükemmel olacak var ya. 2-3 saate bitireceğim yani işimi. Tamamdır. Şimdi bence bu kadar yeterli olur. Bence bu kadar yeter. Hop tamamdır, kırdık. Şimdi arkadaşlar bam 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 bam. Vallahi billahi oldu. Vallahi billahi oldu. Aa geliyor. Geliyor. Çok korkuyorum şu anda. Aa geliyor. Yemin ederim geliyor. Bir dakika, inşallah kaybolmaz. Tam kaybolmadı. Canı gidiyor. Çok istediğim gibi. Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Kaçtı, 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 kaçtı. Aman Allah'ım. Yemin ederim kaçtı. Oğlum gel lan buraya. Gel lan buraya. Bunu farklı bir türlü öldüreceğim. Bunu farklı bir türlü öldüreceğim. Kaç. Arkadaşlar bir saniye, çok çok şu an kontrolden çıktı her şey. Ay Allah'ım yarabbim. Bak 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 bak, her şeyi patlatıyor. Ya nasıl öldüreceğim ben bunu? Neyse bir türlü öldüreceğiz. Vallahi billahi canını yarı indirdim. Vallahi billahi bir saniye, bir saniye yemek yemem lazım. Güzel. Şimdi hızlı bir şekilde gidelim şunun yanına ve öldürelim artık. Geber lan. Geber. Geber oğlum. 2 saniyede geberteceğim seni. Bekle. Bekle sen. Allahu Ekber, çok vuruyor. Çok çok vuruyor. Çok vuruyor. Ben buna karşı koyamıyorum arkadaşlar iyice. Aşırı güçlü çünkü. Bakın bakın. Deli divaneye döndü. Deli divaneye, her yeri patlatıyor. Delirtecek beni. <laughs> Bir saniye arkadaşlar. Canım çok fena gittiği için şu anda biraz korunmam lazım. Ama geldi yanıma. Yanıma geldiği için arkadaşlar artık vurabilirim bence de. Yok, vuramam. Vuramam. Bir dakika, hemen bir envanter düzeni. Tamam. Şu efekt bir gitsin. Tamamdır, gitti arkadaşlar. Şimdi nerede bu? Nereye kaçıyor? Yemin ederim sinir oldum ya. Tamam tamam. Çok iyi. Hadi hadi. Geldim. Geldim. Ben geldim. Kaçabilirmiş. Arkadaşlar gebereceğim. Şimdi işini bitireceğim senin lan. Gel lan buraya. Oğlum sen kimsin lan? He? Bak şimdi bana vurmaya çalışacak ve bana vuramayacak. Ardından bu endermenleri kullanarak onu geberteceğim. Çok az canı kaldı yemin ederim. Dol dol aslında. <gasps> Helal olsun lan endermenler. Endermenler bu arada ona vuruyor. Vallahi helal olsun. Var ya şu an işime geliyor yemin ederim, çok fena da. Hadi hadi hadi. Ademcan var burada işte ya. Ademcan var arkadaşlar. Tamamdır. Süper, yemin ederim. İlkini öldürdük ve elimize Nether yıldızı geldi. Sıra ikincisinde. İkincisini nasıl öldüreceğim? Bence YouTube'a baksam ya videosuna bir tane. Çünkü burada kitlemeyi bulmam lazım benim. Burada kitlemeyi aşırı kolaylaştırıyor. Şöyle denesek tamam. Böyle denesek. Ama bir saniye ya. Bence arkadaşlar bayağı bir alta inelim ve bayağı bir altta sadece kendimizin çıkabileceği bir merdiven yapalım. Ve orada patırtür keselim bunu. Nasıl fikir? Bence mükemmel fikir. Şimdi şöyle bir hemen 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 kır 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 kır. Tamamdır. Güzel, kırdık burayı da. Şimdi hemen diğerinde yapabiliriz burayı da. Oğlum ben ne yapıyorum ya? Tamamdır. Hop hop ve bam güm bam. Güzel. Valla patlayacak şimdi bu. O yüzden bir kendimi korumaya almak istiyorum. Tamam. Allahu Ekber, bir saniye geliyor. Geliyor, valla patlayacak. Korkuyorum. Tam patladı. Şimdi hemen dalabiliriz. Geber lan. Geber lan. Geber. Oğlum. Allahu Ekber. Öleceğim. Vallahi billahi öleceğim. Yarım kalbim var. Aa! Aa! Yarım kalbim var, yarım kalbim. Abi, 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 abi kakanı seviyorum abi. Abi, abi dur. Abi vallahi dur. Abi anlaşabiliriz, çok az canım var.
Ah, çok kötüyüm şu an. Ay, ay, öleceğim, öleceğim arkadaşlar. Pes etmek yok. Vallahi canımda göremiyorum ya, çok sinir edici bir şey. Tamam, biraz vurdum, biraz vurdum, çok iyi. Hop, gel lan buraya. Allahu Ekber, bak. Sinir oldum, çok fena sinir oldum. Canını baya baya indirdim de arkadaşlar. Şöyle bir sorunumuz var. Ben canımı göremiyorum. Öleceğimi hissedemiyorum. Şu anda öleceğimi hissedemediğim için buna çok değişik bir şekilde dalıyorum ve her an ölebilirim. Son canım yani bu. Son canım gibi bir şey. Hayır, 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 hayır. Tamamdır, sonunda eşyalarımı aldım arkadaşlar. Gebertti beni ya. Şimdi hemen bir öldürmem lazım bunu. Vallahi çok az canı kaldı şu anda. Hiçbir şeyi. Hadi, hadi, az kaldı. Vallahi az kaldı. Geber. Geber, geber. Tamam. Sonunda garip bir şey çıktı bu arada. Bu ne? Bu ne? Füzyon katalist mi? Bu ne la? Bir dakika. Skoç ne? Bir saniye arkadaşlar, şu modun ismini yazmam lazım buraya. Oo, bu da süper kahraman moduymuş ve bir tane eşyadan verdi. Bu ne şimdi? Bu ne işe yarıyor? Bir keşfetmem lazım da ben gene gebereceğim. Bir dakika, gebermemem lazım benim. Arkadaşlar 14 saniyelik video efekti var. Tamam tamam, gebermeyeceğim. Şimdi hadi bakalım. Yolumuz ev. Gidiyoruz. Tamamdır. Evimize geldik arkadaşlar. Vallahi şu an var ya, çok mutluyum ya. Ama bir dakika, ben netherite kasmam lazım mıydı? Netherite kasmam lazımsa gene iş çıkacak bak başıma. Tamamdır, geldim ve bunu gücü fullenmiş arkadaşlar. Bunun da gücü fullenmiş. Çok iyi var ya. 1.64 kömüre bu kadar fulleniyorsa mükemmel, yemin ederim. Şimdi hemen şuradan bir bakalım. Arc reaktör yazalım şöyle bir. Arc reaktör. Ben niye böyle konuşuyorum ya? Tamamdır. Mark 3. Şimdi titanium circuit falan lazımmış Mark 3 için. Mark 4, pardon, Mark 3'ü yaptık biz zaten. Doğru. Mark 4 için Vibranium circuit ve Adamant. Ben Netherite Vibranium. Vibranium yaparız. Tamam, Vibranium kolay diyelim. Vibranium yapalım şöyle iki tanesini. Tamam, yaptık. Koyalım bir şuraya hemen bir dizilişini. Tamam, bunlar buraya, bunlar buraya. Sonrasında Netherite, Adamantium. Adamantium vardı sanki benim evde ya. Bir dakika, Adamantiumları ben nereye koymuştum? Bir saniye ya. Adamantium vardı vallahi, bakın kılıcı falan da yaptım Adamantium. Alt kata mı koydum acaba? Bir dakika, ben bakmam lazım. Bakalım, buralarda yok gibi gözüküyor. Tamamdır. Şuraya bir bak. Yes, tamam, burada var arkadaşlar. Ve burada elmas da varmış. Güzel güzel, elması da alalım. Tamamdır ya. Burada başka bir şey var mı lazım olabilecek? Yok gibi gözüküyor. O zaman üst kata tekrar bir çıkabiliriz ve ardından kendi yeni özel base'imize gidebiliriz. Bir saniye, burada eşya vardır belki diyecektim de burada da varmış bayağı. Aslında buradakileri de kullanılabilir de yok ya, yok yok. Tamamdır, gidelim hemen. 1000 years later diyorum ve arkadaşlar buradan gidiyorum. Netherite'larımı yapıyorum. Evet, biraz fazla kastım bu arada. Belki sonradan da lazım olur diye. Şimdilik onları bir dönüştürmeyeceğim. Şimdilik bir kalsın arkadaşlar. Bitti. Vallahi billahi yaptım. Şimdi hemen şöyle bir gereksiz eşyalarımı bırakmak istiyorum da buraya bırakmayacağım ya. Hemen gidelim arkadaşlar, bir şuraya bir gereksiz eşyalar dolabı yapalım bari. Şunları atalım mesela. Bunları atalım, bunları atalım. Tamam, taşlarımızı atalım. Şunu atalım, bunu, onu, bunu, şunu. Tamamdır, yeter bu kadar arkadaşlar. Hop, adamantiumlarımızı falan alalım ve envanterimizi bir dizelim tekrardan. Güzel. Mükemmel oldu şu an envanterim. Hemen bir gidelim arkadaşlar. Şuradan ilk öncelikle bir şunları bir alalım, tamam mı? Sonra şunları bir alalım. Sonra gidelim şöyle bir arc reaktör 4'ü yapalım. Bam. Vallahi billahi yaptım. Vallahi billahi yaptım. Şimdi Mark 50'yi yapalım. Oh, aldım. Vallahi billahi aldım. Yaptım. Yemin ederim yaptım. Çok mutluyum şu anda arkadaşlar. Ve gücünü fullleyelim bakalım bunun. Yavaş yavaş fullüyor.
Biraz bekleyeceğiz ve tamamdır, fullendi arkadaşlar. Hemen alalım elimize ve tamamdır. Çok iyi şu anda. Oo! Arkadaşlar ben ne oldu böyle? Ben ne oldu böyle? Aşırı mutluyum şu anda. Bir dakika, bir dakika. Bunu açalım mesela. Oha, oha, uçuyorum. Yemin ederim uçuyorum. Bir dakika, bir aç kapıyı. Gardiyan. Vallahi uçuyorum lan. Özlemişim uçmayı. Bir dakika, bir yatmam lazım ama yatabiliyor muyum? Ya da yatmayacağım bir saniye. Wow, vallahi billahi Iron Man yaptım. Tony Stark versin oğlum ya. Şurada bakın, elimden ışınlar çıkartabiliyorum. Şöyle koynumdan ışınlar çıkartabiliyorum. M'ye basınca özel kılıcımı açabiliyorum. Bu arada şöyle bir şeyimiz de var arkadaşlar ve suda nefes alma veriyor. Sen ciddi? Sen olmak ciddi? Vallahi vallahi ciddi. Suda nefes alma veriyor. Çok iyi, çok iyi arkadaşlar. O zaman suda da istediğimiz gibi dolaşabileceğiz. Bu arada arkadaşlar mesela Jarvis. Jarvis yazdık da ya arkadaşlar, burada Jarvis'imiz var. Jarvis yapabiliriz. Aynen öyle. Yani istediğimiz gibi Jarvis'e komutlar verebiliyoruz. Hemen bunu da yapalım bari ya. Vallahi yapması kolay. Hatta şöyle bir bakalım. Yapay zekalara ne yapay zekası varmış. Hemen AI yazıyoruz. AI yazdık mıydı? Heh, AI çıkıp yazalım şöyle. Tamamdır. Edit var. Friday var. Helen var. Jarvis, Karen, Kati, Motherboard. Motherboard çok uzun. Pepper. Aa, tam benim rengimde var ya. Pepper yapacağım ben. Titanium, Netherite ve Diamond Circuit lazımmış. Titanium yapılır. Elmas yapılır. Netherite de yapılır arkadaşlar. Hemen yapalım biz bu onları. Hoppala, mükemmel, yemin ederim ya. Onu da yaptık mıydı? Çok güzel bir şekilde Iron Man zırhımızı tamamlamış olacağız arkadaşlar. Hop, Pepper yazalım şuraya. Pepper yazdık. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi titanium. Hemen titanium yapalım. Birincisini yaptık. Netherite yapalım. Şöyle bir iki tane netherite. Vallahi aşırı pahalı ama yapacağız artık ya arkadaşlar. Çünkü yapay zeka bize lazım. <gasps> Bir tane netherite'ım eksik. Hayır, bir dakika. Ben bulmuştum sanki. Alta ineceğim. Bir dakika. Bir yerde vardı ya. Hayır ya. Bir dakika ya. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Oo, süper. Vallahi günün kurtarıcısı. Vallahi billahi günün kurtarıcısı. <laughs> Ağlayacaktım yemin ederim ya, olmasaydı. Tamamdır, bu pişsin. Aa, vallahi bugün çok yorucuydu ama yaptık. Yemin ederim yaptık ya, çok iyi. Ve güzel netherite circuit'imizi de yapabiliriz artık, öyle gözüküyor. Şimdi şöyle bir netherite'imizi yapalım arkadaşlar. Tamamdır. Sonra netherite circuit'imizi yapalım. Güzel. Ardından diamond circuit'imizi de yaptıktan sonra son olarak kırmızı boyamız var mı ya? Kırmızı boya. Kırmızı boya yoksa mavi boya falan da olur ya. Hadi be. Kırmızı boya yokmuş. Dur, dışarı çıkalım artık. Tamamdır. Bir tane boya aldım arkadaşlar. Şimdi şuradan yayımızı yaptıktan sonra hemen takacağım. Ve arkadaşlar o zaman takıyorum. Taktım. Aha, enerji levels at 100 diyor. Vallahi billahi çok iyi, tamam. Şimdi şuradan aha power yazıyor. Şimdi AI energy display toggle diyelim. Bu neymiş? Energy display diyor. Energy levels at 100 diyor. Tamam. Bunu kapatabiliriz, gereksiz. Şimdi şöyle bir bakalım. Highlight entities diyor. Tak diyelim mesela. Tak şöyle. Tak yazalım bir arkadaşlar. Ne oldu? He. A, I, U, A, G, mode yazalım şöyle. E, I, S, mod. Nasıl yazıyormuşuz bunu? He tamam, büyük. A, I, U, S, A, G, mod. Yo, olmadı. Mode yazacak bir şey. A, I, U, S, A, G, Mode. Açılmıyor, ben ne anladım bu işten? He, o zaman pepper. Aa tamam. Heat signature activated. Let's keep an eye on what's around. Arkadaşlar ısı aracı açılmış, yani şu an etrafımdaki her şeyi görebiliyorum. <gasps> Bakın buradaki coinleri falan. Heat signature activated. We're back to normal vision. Normal şeye geçmişiz arkadaşlar. Tak diyelim tekrardan. Tamam. Oo güzel arkadaşlar. Vallahi bu çok işe yarar. Bakalım. Bakalım şimdi kapandı tekrar arkadaşlar. Birkaç saniye sürüyormuş demek ki. Bakalım. AI passive act. Oo bir dakika. AI ore detection. Bu neymiş? Searching for valuable. O, ne oluyor lan? Bu ne? Bu ne? Bir dakika. Ne oldu? O neydi? Ben yapmadım yemin ederim. Neyse neyse. Şimdi para eden şöyle bir madenleri etraftaki araştırıyorum falan dedi arkadaşlar. Şöyle bir maden inelim mesela. Hiçbir şey görmüyorum. Aa bir dakika. Tak değil, tak değil, tak değil. Takı geri kapatalım arkadaşlar. Şuradan açalım. Ore detection mode kapandı. Şöyle tekrar açalım. Biraz körüz arkadaşlar. Burada yapacak bir şey yok. Bir dakika, tekrar açmam lazım. Bir saniye. Hop açtık. Bakalım burada bir yerde elmas falan gördüğümüz falan zaman mesela yanacak mı? Tamamdır. Şöyle bir madende bakalım. Büyük bir maden buldum arkadaşlar. Etrafta geziyorum mesela. Bakalım. Hem nem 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 nem. Burada bir yerde bir şey olabilir midir acaba? Olabilir midir? Burada elmas var mıdır acaba? Dur bir dakika arkadaşlar. Tekrar açmam lazım o modu. Hop şöyle bir kapayalım. Açalım. Bakalım. Açmadı. Bir bakalım arkadaşlar ne diyormuş burada? Enerji azalmış. Bir dakika, enerji mi azalmış? <gasps> Enerji çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Sıkıntı bu. Yapacak bir şey yok. Bir bakalım. Tamam. Anladım. Bunu bir kapatalım arkadaşlar ya, gereksiz. Bakalım passive ability notify you regarding your arc reactor health levels. Bir bakalım şöyle. Oraya bakalım buraya. Ben anlamadım, çözemedim. Suite ability diyor. Say read into chat after enabling your AI by holding. Neyse arkadaşlar rahat yazalım ya. Holding ne yazıyor? Holding? Bu he, boş ver arkadaşlar. Tamam. Enerji levelini görebiliyormuşuz. Gece görüşüm var. Bir dakika. Gece görüşü olması lazım. Bir dakika Helen dur. Pepper, Pepper, Vizyon. <gasps> Gece görüşü verdi. Aşırı iyi. Çok iyi. Bir dakika, yemin ederim gece görüşü verdi. Tamam. Aşırı işime yarayacak bu. Güzel arkadaşlar. Mükemmel. Yeminle mükemmel arkadaşlar. O zaman bir videomuzun burada sonuna gelebiliriz. Iron Man'i yaptığımıza göre artık rahat rahat istediğimiz her yerde dolaşabileceğiz. O zaman arkadaşlar eğer ki bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan hemen yorum yapıp videoyu beğenirseniz beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Ve gidip bu videoya hype bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. 500 bin abone arkadaşlar, çok güzel şeyler gelecek. Planlamadım ama yani düşünüyorum çok güzel bir vlog gelebilir yani, bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden abone olun, abone olmayı, abone olsun, like atmayın, like atsın. Bay bay. Adios amigos. <laughs>